Havalar soğudu. Sağlık deposu kış meyve ve sebzeleri tezgahlardaki yerini aldı.
Karnabaharı çok severim, onun salatası. Karnabahar, brokoli.
Lahana aldık, evde turşu kuracağım <laughs> inşallah.
Ne kadardan aldınız?
10 liradan geçiyordu kapıda, 10 liradan aldım.
Ekim ayında havalar çok soğumasa da kış sebze ve meyveleri tezgahlara geldi.
Hanımlar bilir, yapması zahmetlidir ama yemeği çok lezzetlidir. İşte kış sebzelerinden ıspanak da kilosu 5 liradan satılıyor.
Yeni çıktı, normal yani fiyatlar.
Ispanak vazgeçilmez zaten.
Ya biraz daha uygun olması lazım.
Kışın en fazla tüketilen sebzelerden biri de brokoli. O da tezgahlarda yeni yeni satılmaya başladı. Fiyatı ise 7 lira.
Daha yeni yeni çıkıyor. İnşallah ileriki aylarda daha uygun fiyata olacak diye düşünüyorum yani.
Pazarı görmüşsünüz, neler aldınız?
Erik, elma, muz.
Kış meyveleri arasında tezgaha ilk önce mandalina geldi. Ardından diğer meyveler de yavaş yavaş satılmaya başlandı. Pazarcılar ülke genelinde bu yıl üretimin verimli geçtiğini söyledi.
Vallahi geçen sene oranında ben gayet iyi görüyorum yani. Bol miktarda mandalina var, elma var, her şey var maşallah, memleketimize yok yok.
Kışın olmazsa olmaz meyvesi mandalina. O da kilosu 6 liradan tezgahtaki yerini aldı.
Şimdi mandalina'nın kalite kalite değişiyor. 4'te de mandalina var, 6'ya da mandalina var, 8'e de mandalina var.
Ne kadardan aldınız narı?
Narı kilosu 7 idi.
Nasıl fiyat?
Bu biraz pahalıydı.